Üç metre aralığında burada ağırlığını iyi ayarlayan, tabi havanın da durumuna göre ilk önce agaşon tekniğiyle başlar. Agaşon tekniğinde arkadaşlar en önemli nokta kara kıyı yapıyorsa sıfır üç metre arasında alıyorsa nefes aralığını çok iyi bilmesi gerekiyor. Yani beş on metre aralığında tam nefes alırken agaşonda yarım nefeslenerek batmayı kolaylaştırıyoruz. Batmayı kolaylaştırdığımız zaman da güzel bir merada, güzel bir şekilde saklandığımız zaman herhangi bir sütre olabilir, herhangi bir erişte olabilir, herhangi bir yani hiçbir şey olmazsa kolumuz olabilir. Kendimizi saklayabileceğimiz küçücük taş bile olsa normal hedef küçültme tekniklerini uygulayarak askerlikte öğrendiğimiz veya daha sonra öğrendiğimiz hedef küçültme tekniklerini uygulayarak ayaklarımızı iyi bir şekilde sakladığımız zaman, vücudumuzu iyi bir şekilde sakladığımız zaman, zıpkınımızı yanımızda iyi bir şekilde kamufle ettiğimiz zaman balığı vurmamak için hiçbir şeyimiz yok. Yani her şekilde balık bizi merak edip yanımıza gelecek. Ve bu sırada balığın gelmesi için yapmamız gereken bazı sesler var. Kimisi gırtlak sesi yapabilir, kimisi taşa vurabilir, kimisi lastiğine dokunabilir, kimisi balık çağırıcıyla balığı çağırabilir, kimisi balık gelsin diye suyun dışından ses yapabilir ama balığı kendisine çekecektir. Zaten avcı balıklardır bizim hedefimiz her zaman. Avcı balıklar da bu seslere her zaman kulak verir ve merakına yenik düşüp zıpkınızın tam ucuna kadar gelir, sadece size tetik düşürmek kalır. Yani balığı önünüze getirmek çok kolay. Yeter ki doğru agaşon yapıp sessiz, sakin, balığın cazibe